Bismillahirrahmanirrahim Ey istikbalde gelecek asırlar arkasında duran akvama ve milletlere hitap edip nida eden ey nidasını umum cin ve inse ve umum yerlere umum asırlara işittiren ey bütün asırlar kendisini dinleyen ey aksı sadasını her bir asra işittiren ey en tehlikeli vakitlerde kemal-i metanetle tereddütsüz ve telassız söyleyen ey bütün ehli imana imam ey bütün insanlara hatip ey bütün enbiyaya reis ey bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halkayı zikrin serzakiri Ey bütün enbiya hayattar kökleri, bütün evliya taravet tar semereleri olan bir şecere-i nuraniye, ey her bir davasını mucizatlarına itimat eden bütün enbiya, kerametlerine itimat eden bütün evliyanın imza edip tasdik ettiği, ey zatında gayet kemalde ahlakı hamide sahibi, ey vazifesinde, nihayet üstünde, seceyaya galiye, kemale emniyet, kuvveti iman, gayet itminan ve nihayet yüsük sahibi, ey fevkalade takva, fevkalade ubudiyet, fevkalade ciddiyet ve fevkalade bir metanet sahibi, ey hüsnü siret, ve cemali suret ile mümtaz bir zat Ey davasında nihayet derecede sadık olduğu güneş gibi ne görünen, ey elinde muciz düma bir kitap, lisanında hakayık aşina bir kitap olan, ey beni Adem'e, belki cin ve inse ve vemele, belki bütün mevcudata karşı bir hutbe-i ezeliyeyi tebliğ eden, Ey sırrı hilkatı alem olan muammayı acıbanesini hal ve şerh eden ey sırrı kainat olan tılsım-ı muğlakını fetih ve keşfeden ey necisin nereden geliyorsun nereye gidiyorsun suallerine mukni makbul cevap veren ey bir ziyâ-yı hakikat neşreden Ey mahbubu kulüp, muallimi okul, mürebbi nüfus ve sultanı ervah olan, ey ehli semavat ve ehli arzın medar-ı fahri, ey Cenab-ı Hakk'ın maksatlarına tam hizmet eden, ey bütün devair-i rububiyet ile alakadar olan, sana bütün enbiyaların, evliyaların, ve meleklerin tesbihatı adedince salatü selam olsun. Ya Resulallah her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan biz de sizin şu meskûr Ali sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de biz derde nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecdidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi Belki kalıkımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi! Bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli, evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden, büyük refetinizden, ali himmetinizden ve kemale merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi İstirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Emine Vahyillah elf <Tan> elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke Ya nebiyallah elf <Tan> elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke Ya hayra halgillah elf <Tan> elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke Ya şefi Allah ve <tans> ma Muhammedin bi makaleti <tans nói> Walakin medahdu makalati bi Muhammedin aleyhi salatu ve selam Evet, şu salatu selamlar güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan Evsaf-ı Muhammediyedir aleyhi salatu ve rabbil Alemin